Hı. Tamam. Getir. bakayım. Abi. İşte şimdi benim zengin damadıma layık bir sofra oldu. Bir tek kuş sütü eksiktir onu da damadım getirir artık değil mi? Hah. Hah. Geldi kuşla kapıya bak Haydi. Kızım sen de acıcık gül be. Bak müstakbel kocan geliyor kız. Hı. Hah, Hı. böyle. İyi, e, iç bir uzman. Haydi canım güzel gülersin maşallah. Ama da benim damadım bana neler getirmiş. Pahalı pahalı hediyeler getirmiş. Aferin oğlum sana. Aferin. Öpeyim anneciğim. Gerçi sizin gibi genç ve güzel bir kadına anneciğim demek garip Ay oluyor canım, ama. ne kadar da kibarsın. Vallahi içimin yağları böyle erittin ha. Nasılsınız Sultan Hanım? Eh iyi diyelim iyi olalım. İnsanın seni gibi bir anası olduktan sonra nasıl iyi olur bir şey mi oldu? Sofraya oturalım dedi. Oturmaz <laughs> mısınız <laughs> sofraya? ben sandalyeye oturmayı tercih ederim efendim. Öyle mi? Kalk kızı buradan haydi gel bu tarafa. Haydi gel. Gel canım otur gel. Maşallah. Evet. Otur. Oo, çok zahmet etmişsiniz. Zahmetli demektir. Benim kibar damadım ne içersiniz? Efendim ben gelirken Bailey's, Archie's, Malibu getirmiştim. İsterseniz onları açalım. Zengin içkisi öyle mi? Maşallah maşallah. Sultanım sen ne içersin canım? Ben öyle gılık salon içkilerinden içmem ana. Sen bana oradan bir aslan sütü patlat demlenelim ha. Ben de sultanım eşlik edeyim. Bir akıda da ben alayım. Olur. Zelim hazırla oğlum aslanın sütlerini. Hı hı. Çok sevgili, çok zengin damadım. Maşallah. E güzel ayakların vardır. Yalakalık yapma mısın? be. Sadece yıka. Hı. Hı -hı. Ama kızma yeter ki damadım. Ay canım ne güzel ayaklar. Maşallah. Masajdan ee. memnunsun değil mi işte? <laughs> Ay memnun musun Tahsin'ciğim? Nesinden memnun olayım be?

Yürüsen haydi yürü. Gel yürü. Gelin bakalım ne olacak. Ah Yunus'um. Aa. Yunus'um çekil Aa. oğlum şöyle. Aa. Ben Aa, şöyle oturayım bakalım. bakayım. Of. Hangi yüzle geldin bu eve pembe gacısı? Aa. bu yüzle görür müsün yüzümü? Üzüntümü de görür müsün ulan? Dur bakayım. Aa. Ee. Hakikaten üzüntülü ya. Hmm. Yunus'cum hmm. ucağınıza hmm. düştü. Ne oldu be? Ben mahvoldu bu artık. Bittim be bittim. Hmm. Melekşeciğim hmm. bana bir çay koyar mısın oradan haydi ulan. Allah. Hmm. <laughs> ee, Selim ne oldu lan? Sormayın. Bizim zengin damat manyak çıktı. Öyle mi? Çok memnun oldum. Ne tür bir manyak kendisi? Dalga geçme Yunus'u. Um. Herif bir kadeh içti içti uyu suyu değişti. Herif damat değil tazmanya canavarıymış birisi. <laughs> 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 ne yaptı ki lan? Darapsın. Anamızdan emdiği bir sütü burnumuzda getirdi. Dur dedi hırladı. Ben ablama ayaklarını yıkattı. <gülüyor> <gülüyor> yok ya erip bayağı matrakmış ya. E de masaj yaptırdı bir taraflarına. Tü, sen de erkek misin be? Eğlence var dedin siz de ha desenize. E... Artık bir daha zengin damat istemezsin değil mi Pembe abla? <laughs> Tövbe yok ama bedel uzak olsun şeytana yakın olsun. Yunus'um eks aşkım Aa. benim. Ocağına düştü. Kurtar beni bu... ...beyaz saçlı piresi benim canım. Rafif, sultan yerine ben mi evleneyim herifler? Lan acımla <laughs> dalga bir utanmaz mısın Yunus? Sen merak etme Pembe abla. Senin o damadının boyunun ölçüsünü alırım ben. Hakikaten yapar mısın bunu bir <laughs> Oğlumu? Aşk olsun be Pembe abla. Zaten dövesim vardı orada. Şimdi senin rızanı da alıp dövmüş olacağız. Yani benim için bir şey fark etmeyecek. Lan Ferhat. Kurtar şu pepe abları. Bak. He? Aha herkesin içinde söz veririm. Sultanı sana vereceğim. Aa, aa, bir dakika bir dakika. Duydunuz değil mi hepiniz Pembe ablayı? Aa, söz ee? ver. Aa duyduk. Valla duyduk, duyduk. duyduk duyduk. Valla İyi o zaman. Ben de şu... bulmaya gideyim. Hadi. Hayırlı Hadi haberlerini sen. bekleriz canım haydi. E şimdi Yunuscuğum, eks aşk dediğim Peki. gibi canım. <laughs>